Ondan sonra laflarda en ufak bir kelimede bir hata olsa, bilmem ne olsa, işte adam Efendi Hazretleri hakkında bir şey konuşurken diyelim ki o adam dese bilmem ne. Ooo! Nasıl efendi adam dersin bilmem ne falan. Şimdi bir de, bir de bakıyorsun benden beter efendiciler yani. Efendi Hazretleri'ne çok saygı gösteriyor. Sonra abi bir şey anlatıyorsun, efendi böyle buyurdu. Geç o işi diyor. Aa! İşte onun için sahabe-i kiram lafa söze takılmazdı. Ruha, işin ruhuna bakardı. Sen efendinin yolunu muhafaza et. Zahirde bazı kelime, kelam, çok Türkçeyi güzel konuşamıyorsun, ibareyi güzel, metiyeler düzemiyorsun. Bunda bir zarar yok ki. Ama sen lügat çatlatıyorsun, kürsüleri kırıyorsun, geçiriyorsun, Efendi Hazretleri bilmem ne bilmem ne, hayatları Efendi'yi anlatmakla geçti. Geldik bir imtihan oldu, çoğu sınıfta kaldı. Çünkü neden? İnanmamış yani. Gerçek muhabbetle sevmemiş yani. Böyle bir şey olur mu ya? Sahabe öyle miydi diyor. Gayra melhuzin. Asla mülahaza edilmez. Asla. Yani dış taraflarına bakmazlardı. Ve kânet idi muraatül adabi. Edepleri gözetmek. Fî zâlikel karni. Birinci asırda, asr-ı saadette, sahabe döneminde ne ile idi? Bi'tibarli hakikati. İşin gerçek yüzü itibariyle. Daha vel mana. Manası, maksadı itibariyleydi. La bi'tibari zahiri. Görünen surette ve daha ve sureti fakat. Yani fakat derken zahirde de edep var. Surette de, görünüşte de edep var. Ama sade onlarla kalmıyor. Bizde şimdi neyle kalıyor? Sadece zahiriyle kalıyor, suretiyle kalıyor. Ama sahabede sade zahir ve suret muteber değildi. Edebe riayet hem zahiriydi hem batıniydi. Şimdi edep işi ayrı. Kendi üstlerine başlarına dikkat etmemeleri, güzelliklerine işte şeylerine efendim, e, ta, tıraşları geçmiş biraz buralarında işte efendim sakalın üst kısmında tüy çıkmış kalmış, altlarında tüy. Yani onlara çok itibar etmezler zahire, on demek. Ama Efendimiz'e edepte sallallahu aleyhi ve sellem hem zahiri hem batini. Ama bizim durumumuz ne? Sadece zahiri kalır. Şimdi adam Efendi Hazretleri'nin kabri şerifini ziyarete gitse Ali Haydar Efendi babanın, çıksa üzerine ayağıyla basa bütün millet ne yapar onu orada? Vuuu! Şimdi bir de bakın adam Gönenli Mehmet Efendi kabrinden aşağı gitti. Ne terbiyesizlik yapıyorsun lan, ayağınla çıktım bilmem ne. Ama adam şu anda hoca olmuş, Efendimiz'in sözü muteber değildir diyor. Artık onu unuttum diyor ya. E şimdi, şimdi oraya kabrin üstüne ayağıyla basan mı veya oturan mı daha edepsiz? Bu mu daha edepsiz? Ama bunları da gördüğü zaman böyle. Efendimiz'in huzurunda hepsi böyle. Rabıta etki yaptıkları da belli değil. Karışmış zaten ortalık. Böyle. Kalkıyor oradan. Efendi Hazretleri böyle buyurdu. Ya şimdi o, o yapılamaz şimdi. Ona uyamayız biz.
Kimisi diyor ben de senin kafandayım ama çoğu da öyle diyor. Bir şey diyemiyoruz. E din yıkılıyor buradan. İşte. Onun için ve kâne hâluhum, sahabenin hali neydi? İmtisâl emri Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah emrine ittiba. Lafımı dinleyin derdi Efendimiz. Lafımı. Ben size evimi, barkımı, malım, mülkümü muhafazayla emretmiyorum. Ben size yolumu muhafazayı emrediyorum der. Efendimiz buydu. Biz onun için hadis-i şerifler inkar edilince, e, Ruhul Furkan'daki hadisler inkar edilince ne dedik? Burada Efendimiz bize vasiyeti neydi? Yolumu muhafazaydı. Onun için birileriyle bozuşmayı ve Efendi Hazretlerimizi yıllarca görememeyi bile göze aldık. Çünkü mesele Efendi'nin görünüp, görüşüp resimleri artırmak değildi. Mesele yolu muhafazaydı. İş, işin ruhu. Şimdi de diğer taraftan girdik birbirimize. Neden? Mesele Efendimiz'in oğlunu, torununu, gelinini muhafaza değildi. Mesele yolumu muhafazaydı. Orada da doğru yaptık, burada da doğru yapıyoruz. Hak nereye dönerse sen de oraya dönmen muhtemel. Sabit kalıp da hak o tarafa geçti, bu tarafa geçti. Sen yok abi ben e, Nasrettin Hoca gibi kırk yaşındayım. on sene sonra yine kırk yaşındayım. Erkek adam lafından dönmez. Biz manyak değiliz. Biz dönmeyi de biliriz. Hak dönüyorsa, bu taraf hakka uyuyorsa o tarafa uyacak. Bu taraf hakka uyuyorsa o tarafa uyacak. Hani evvelki gün onunla, bugün bu nasıl? Ya o gün o doğruydu, bugün bu doğru. Her günün doğrusu kendinedir. Ha Allah'ın indindeki Kur'an, sünnet, hak, şeriat o değişmez. Ama adamlar değişiyor. Şimdi bakıyoruz hangi adam hakka geldi? Bu sefer ondan aynı şeyi savunuyorsun. E şimdi Yahudi dese ki Allah birdir, biz iki mi diyeceğiz? Kim diyorsa ki Efendimiz'in rabıtası Mehdi'ye kadar devam edecek? Biz diyoruz sizinle beraberiz. Ama sen bunu evvelce sevmedin. Ben sevmeme yapmadım. Yanlış yaptığında reddiye yaptım. Bu kadar. Anlamayanlar işi çeviriyor.